Ormanın içindeyiz. Saldıracağız. Sıramızın gelmesini bekliyoruz. Meydanda bir savaş oluyor ve biz de üzerine pusuyu engellemek üzere gideceğiz. Arkamızda da obadan bizimle birlikte gelen alplar var. Ee, konuşlanmışlar böyle arkamızda. Alparslan en önde, biz arkasında. Arkasında oba alpları.
Herkes saklanıyor ama. Herkes böyle pusuda işte bekliyoruz yani.
Pusu da bekliyor. Ee, kayıt ve oyunu bekliyoruz biz. Sıramıza gireceğiz. Yani sağ köşede böyle yirmi otuz metre ileride bir tane alp. Yardımcı oyuncu arkadaş.
Yani şöyle, şöyle düşün. Böyle biz buradayız. Oraya bakıyoruz. Arkadaş şurada. Tek başına çalının arasında duruyor. Hatta Burak namaz kılıyor zannetti.
Ben orada namaz kılıyor zannettim.
<laughs> Evet.
Ee, bitirip gelecek zannettim. Bir de ummalı bir hazırlık var. Birazdan kayda gireceğiz. Bir acele var. Zannediyorum ki e, işte reji arkadaşlar o arkadaşı görmedi, yardımcı oyuncuyu. Tribe girdim, bakıp bakıp duruyorum habire böyle beş on saniye baktım. Sonra dayanamadım yani. Ufuk dedim, arkadaşı uyarır mısın? Biz buradan hep birlikte gireceğiz. Buradan gelmemizi söylediniz. Ufuk gitti işte yardımcı oyuncuya sordu. Kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Adam durdu ve sağa sola baktı. Ben buradan saldıracağım dedi. <laughs> Yani sanki paintball oynuyor, anladın mı? Orada bir...
Kendi savaş taktiğini yapmış arkadaş yani.
Orada kendi dizisini çekti o
Evet.
Kendi <laughs> kendi dizisi çekiyor.
yani.
Beyliğini
Evet, güzel.
O gün çok gülmüştük.
kuracak orada.